Arkadaşımızın, birçok öğrencimizin talebi üzerine küçük bir manyetizma tekrarı, bunları biliyor muyum serisi yapmak istedim. Özellikle peş peşe videolar gelecek. Birinci videomuzda manyetik alanı bir hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi manyetik alan 3 başlık altında bence inceleyebiliriz. Hepsinde sağ el kuralımız tek bir şekilde olacak. Hatırlıyorsunuz baş parmak ve dört parmakla beraber sağ el kuralını uygulayacağız. Birincisi neydi arkadaşlar? Düz telin manyetik alanı. Düz telin manyetik alanı. Şimdi düz telin manyetik alanı için ne bilmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Sağ el kuralı nasıl? Hızlıca hatırlayalım. Acaba bunları biliyor muyum? Şimdi üstünden hangi yönde akım geçtiği bizim için çok önemli değil. Tabii ki sağ el kuralı için çok çok önemli olacak. Örneğin yukarı yönde bir akım geçtiğini düşünelim arkadaşlar. Öncelikle ne düşünüyorduk? Çok net bir şekilde baş parmağımız, sağ elimizin baş parmağı akım yönünü gösterecek şekilde dört parmağımızı telin etrafına sarıyorduk. Ve bu da bize telin etrafında oluşan manyetik alanı veriyordu. Peki Ahmet Hocam benim burada ne bilmem lazım değil mi? Ne kadar önemli bir ifade var burada düz tel için. Ne diyorum düz tel için? Manyetik alan tel etrafında ne çizer arkadaşım? Tel etrafında nasıl bir yörünge? Çembersel, bunu biliyor muyum? Evet, çok güzel o zaman. Çembersel bir yörünge çizecek ve yörünge çizer. Ve bir şey daha çok önemliydi değil mi? Neydi o önemli olan ifade? Her noktada tele olan uzaklık vektörü diyoruz ya ona. Neydi o? Noktada yarıçapa bir çember çizdiniz. Yarıçapa ne olur? Dik olur. Bakın bir şeye benzetelim mi gelin? Neye benzetelim? Tıpkı düzgün çembersel hareket yapan bir cismin çizgisel hız vektörü gibi. Çizgisel hız vektörünün önemli özelliği neydi? Çembersel yörüngeye her zaman teğet yarıçapa dik olmasıydı. Aynı şeyi gelin burada da kullanalım. Şimdi sevgili arkadaşlar şu şekilde bir telimiz varsa telimizin örneğin şu noktada oluşturduğu manyetik alanı nasıl bulacağız dersek, bakın sağ elimin baş parmağı akım yönünü gösteriyor. Dört parmak sayfa düzleminden içeriye doğru dolaşacak. Diğer taraftan dışarı çıkacak. Yani sağ tarafta oluşan manyetik alan sayfa düzleminden içeriye doğru o halde çarpı büyüklüğü B kadar, aynı uzaklıkta sol tarafta oluşan manyetik alan dışarı demiştik sayfa düzleminden büyüklüğü B kadar. Sevgili arkadaşım bilmen gereken tek şey bu. Sağ el kuralı. Peki şuradaki olayımız neydi? Telimizin noktaya olan uzaklığı, telimizin noktaya olan uzaklığı nasıl uzaklığı? Dik. Lütfen unutma. Telin noktaya olan dik uzaklığına da D dedin mi? O zaman oluşan manyetik alanın şiddetini nasıl yazabilirsin arkadaşım? B eşittir 2K çarpı I bölü D. Buradaki 2K sabit diyerek geçmeyelim sevgili arkadaşlar. Unutmayalım onu. Bu düz telin manyetik alanı. Buradaki K dediğimiz ifade ortamın elektriksel geçirgenliği. Elektriksel geçirgenlik su, hava, cam farklı ortamlarda farklılık gösterir. Biz B'nin burada büyüklüğünü buluyoruz. Lütfen unutmayın.
Şimdi ikinci telimde akım şu yönde olsun mu? Bakın yine aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Akım bu yöndeyse sağ elimin baş parmağı akım yönünü gösterecek. Dört parmak buradan nereye doğru içeri, diğer taraftan dışarı. Bakın tırnaklarınızı vurduğunuz yer. Elinizi tam olarak açmayın arkadaşlar. Hafif şöyle C şeklinde tutun. Tırnaklarınızı buraya vurduğunuz zaman orası içeriği gösterecek zaten. O halde buradaki bir noktada manyetik alan sayfa düzleminden nereye doğru içeri? Ama ne demiştik? Önemli olan neydi? Tele olan hangi uzaklık lazım? Dik uzaklık lazım. Yani D. Buradaki bir noktadaki manyetik alan o zaman sayfa düzleminden dışarıya doğru olacak. Telimizin uzaklığı da burada D. Başka bir uzaklık olabilir ama bütün uzaklıklar ne olmalı? Noktanın tele uzaklığı dik olmalı. Bunu kesinlikle bilmem gerekiyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar, manyetik alanda en zor olan zaten gerçekten düz telin manyetik alanı. Mesela şöyle bir tel düşünelim mi yine? Şuraya şöyle bir tel yerleştirelim ama bu tel sayfa düzleminden dışarı doğru akım taşısın. Yani telinizi, bakın şu telinizi buraya bu şekilde yerleştirdiğimi düşünün. Tel bu şekilde duruyorsa sayfa düzleminde sağ elimin baş parmağı akım yönünü gösterecek. Dört parmak telin etrafını saracak. Yani manyetik alan örneğin hangi noktadakini istediğimizi düşünelim. Şu noktadaki manyetik alan istiyoruz ya da bu noktadakini istiyoruz. Ya da başka bir şekilde örneğin bu noktadakini ya da farklı bir nokta. Ne yapıyorum? Sağ elin baş parmağı dönme yönünü belirledikten sonra telin etrafında ne çizdiğimi hayal ediyorum. Çembersel bir yörünge. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Bunu yaparsanız korkulacak hiçbir şey yok. Bakın çembersel yörünge çizdiğimizi hayal ettik mi? Manyetik alan hız vektörü gibidir dedik mi? Dolanım yönü zaten sağ el kuralınca şu şekilde, buradan bu şekilde ve buradan da bu şekilde belirlenmedi mi? Sevgili arkadaşım, o zaman senin yapacağın şey çok kolay. Mesela bu noktadaki manyetik alanı istiyorsan dolanım yönüne bak. Yarıçap vektörünü belirle lütfen. Ona dik çiz. Bak bu kadar. Korkulacak bir şey yok. Bu noktadaki manyetik alanı mı istiyorsun? O zaman yine çembersel yörüngeye teğet olacak. Yarıçap vektörüne dik olacak. Bunlar benim manyetik alanlarım ve D kadar uzaktaysa aynı formülle bulunur. Bu da benim manyetik alanım. Bu da başka bir manyetik alan. Çünkü yönleri farklı. Aynı yönde olmadıkları için aynı olamazlar. Büyüklükleri aynı ama yönleri farklı. Fakat her noktada yarıçap vektörüne ne? Dik. Arkadaşım çembersel harekete düşün. Çizgisel hız vektörünü nasıl çiziyorsan aynısı. Korkulacak hiçbir şey yok. Mesela yine aynı şekilde sayfa düzleminde içeriye doğru akım taşıyan bir tel düşünelim. Şu noktadaki manyetik alanı bulmak istediğimi düşünün. Baş parmağım içeriği gösterecek şekilde, dört parmağımı dolanım yönünü belirleyecek şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bakın nasıl yaptığıma. Dört parmağının dolanım yönünü belirliyorum. Çember çizdiğimi hayal ediyorum. Tam bu noktadan geçerken yarıçap vektörüme dik olacak şekilde manyetik alanı belirliyorum. Bu kadar basit. Peki ondan sonra bu manyetik alanın büyüklüğünü böyle buldun mu? Eğer senden bileşke istiyorsa yapman gereken şey Elde ettiğin vektörleri toplamak arkadaşım. Bu kadar basit. Korkulacak bir şey yok. Lütfen dikkat et. Manyetik alan manyetizmanın temelidir. Şimdi şöyle yapacak olursak burada bir telimiz olsun. Örneğin telden bu şekilde akım geçsin. Çember şeklindeki bir tel bu şekilde ve akım üzerinden geçerek tekrar giriş noktasına paralel şekilde çıksın. Şimdi bakın dedim ki ben sağ el kuralında şu manyetik alanı bu şekilde bulacağım. Ve manyetik alanda tabii farklı teknikler var sevgili arkadaşlar. Ama diyorum ki sağ elimin dört parmağı dönmeye, baş parmağı da düz gitmeye müsait. Şimdi burada akım dönüyorsa az önce baş parmağı akım yönünde kullandım ama burada baş parmağımı akım yönünde değil de dört parmağımı akım yönünde kullanabilirim. Çünkü telin üstündeki akım dönerek gidiyor. O halde akım yönünü bu şekilde yaparsam artık açtığım baş parmak telin merkezinde oluşan ve sayfa düzleminden içeri ya da dışarı diye ifade ettiğimiz kimin yönünü verecek? Manyetik alanın. Çünkü bu neydi? Akım. Yani kafanızda bence sabitlemeyin olayı. Rahat olun. Deyin ki düz tel mi? Bakın baş parmak düz gidiyor. O zaman bu akımın yönünü bu manyetik alan. Çembersel tel mi? O zaman bu akımın yönünü baş parmağımda manyetik alan yönünü gösterecek. Manyetik alanım sayfa düzleminden dışarı doğru B büyüklüğünde ise telin içinde dışarı doğru olan manyetik alan telin dışında sayfa düzleminden tabii ki de içeri. Her noktada her yerde içeri olacak. Ama bizim sorumlu olduğumuz kısım neresi arkadaşlar? Tabii ki de telin merkezi. Yanlardakini sadece yön olarak sorabilir. Büyüklük olarak zaten hesaplayamayız. Peki telimizin yarıçapı R kadarsa her noktada tel manyetik alan noktasına yani merkeze R kadar uzakta değil mi? O halde bizim manyetik alan şiddetimizi artık düz tel değil çember için nasıl buluyorum? Bakın dikkat edin arkadaşım. 2K yine var. Hatırlıyor muyuz bunları? 2K çarpı bekliyorum. Ne diyorum? I'mız yine var ama D yerine ne geldi? R geldi. Sadece buraya çember olduğu için bir pi ekliyorum. Sonra diyorum ki ya bu bir çember bir açı görürse o zaman tam çember değilse alfa bölü 360 ile ben bunu çarparım. Yani eğer tam çemberin manyetik alanı buysa örneğin 60 derecelik çemberinki 6'da 1'i çember parçasının. İşte 180 dereceninki yarısı olacak. 90 dereceninki 4'te 1. O zaman alfa bölü 360 ile çarparak her türlü manyetik alanı çember için bulabilirim. Örneğin şöyle düşünelim mi arkadaşlar? Burada bakın bir çember parçamız var. Şöyle çizelim bunu. Bunu da buradan böyle devam ettirelim. Akımın buradan geldiğini, telin üstünde dolanarak buradan da çıktığını düşünelim. Şimdi bu noktada oluşan manyetik alanı bulmak istiyorum. Bakın yine dolanım yönünü yakalıyorum. Açtığım baş parmak bana manyetik alanın yönünü veriyor. Sayfa düzleminden dışarı doğru. Örneğin buradaki yayın gördüğü açı 120 derece ise buradaki akımım I, yarıçapım R olduğunu düşünelim. Oluşan manyetik alanım B şiddetinde B eşittir 2K çarpı pi çarpı I bölü R çarpı, dikkat edin 360 derecenin 1 bölü 3 katı değil mi? Alfa bölü 360'tan rahatlıkla bunu elde edebilirim. Bakın çemberin manyetik alanı bu kadar arkadaşlar.
Ve iç içe çemberler, yan yatırılmış çemberler hiç önemli değil. Mesela 3 boyutlu düşünün lütfen. Şöyle bir çember çizdiğimi hayal edin. Bakın şöyle bir çember. Bu 3 boyutlu çemberi nasıl göreceğiz? Bakalım yapabilecek miyiz? Bakın böyle bir çemberden akım şöyle geldiğini, dış taraftan gelip bu taraftan da aşağıya doğru inerek döndüğünü düşünelim. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Yani akım ne yapıyor burada? Arka taraftan, bakın telin arka yüzeyinden dolanıp ön yüzeyinden iniyor. Baş parmağımı açtım. Nereyi gösteriyor baş parmağım? Sağ tarafı. Bakın görüyor musunuz? Arka tarafından, bu arka taraf olarak düşünün. Yani bizim göremediğimiz kesikli çizgilerle çizebiliriz aslında orayı. Şöyle arka taraftan dolandığını düşünün. Yani şu şekilde duran bir neyimiz var? Çemberimiz şu şekilde durduğunu ve arka tarafından akımın gelip böyle döndüğünü düşünelim. O halde sardık. Baş parmağımız neyin yönünü verdi? Manyetik alanın yönünü verdi. Bakın bu kadar. O halde B dediğim manyetik alan burada, büyüklüğü yine aynı şekilde. Arkadaşlar neredeyse formülü hiç karşımıza çıkmayacak solenoidle hemen bitirelim ifademizi, manyetik alanımızı. Yine aynı şekilde buradan fark etmez de sağ el kuralını ben oraya çizdim. Bu şekilde bir ne gönderelim? Akım. Diğer taraftan da gönderebilirim. Ama akıma dikkat edin. Tek dikkat etmeniz gereken nokta alttan mı geçiyor, üstten mi geçiyor? Bu akım alttan geçiyor, dolanıyor, üstten iniyor, dolanıyor, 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 geliyor ve buradan inip devam ediyor. O zaman sağ elim yine dört parmağım dolanımı göstereceği için altından bobini sararak iniyorum ve sağ elimin baş parmağı nereyi gösteriyor? Sağ tarafı. O zaman diyorum ki bu telin içerisinde oluşturduğu ya da bu bobinin içerisinde oluşturduğu manyetik alan sağ tarafa doğru, yani B vektörü böyle. O zaman istersen buraya mıknatısın N kutbu, burası S kutbu, elektromıknatıs gibi davrandığı için arkadaşlar diyorum. Ve benim için önemli olan şey telin aslında şu sarım yapıldığı uzunluk. Orası bizim için çok önemli arkadaşlar. İşte bu uzunluğu L olarak alıyorsunuz. Manyetik alan şiddetimizi bakın şimdi nasıl vereceğiz gerçek değerini, biz nasıl görmeliyiz onu göstereceğim sizlere. Manyetik alanımın değeri B eşittir. Çok ilginç bir şekilde 4 K Pi çarpı I N bölü L gibi uzunca bir formül var. Bakın N bölü L. Aslında buradaki N şu N değil. Buradaki N sarım sayısı. I da akım. Geriye kalanlar sabit olduğu için sevgili arkadaşım bu soruyu çözerken şöyle düşünebilirsin. Bobinin manyetik alanı orantılıdır. 4K pi sabit. Yapman gereken I çarpı N bölü L. Yani sarım sıklığı, bu çok değerli bence. Sarım sayısı değil, unutma. Sarım sıklığı. Sarım sıklığı ile akımın çarpımı orantılıdır. Manyetik alan şiddeti diyorum ve bitiriyorum. Sevgili arkadaşlar 3 manyetik alanımız vardı. 3'ünü de bitirdik. İnşallah faydalı olacak. Burası manyetizmanın temeli. Yorumlarınız varsa lütfen videomun sonuna ekleyin sevgili arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Fizik Bulut'la kalın. Hoşça kalın.